Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün Giray Kömürcü ile beraberiz. Giray Hocam nasılsınız?
Sağ ol, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Baştan izleyicilerime ve sizden özür diliyorum. Benim kameram yine bu programda terste kaldı. O yüzden ekrana bu şekilde bakacağım. Tam kameraya bakmadan konuşacağım. O yüzden hem sizden hem de izleyenlerimizden özür diliyorum. Giray Hocam, bildiğiniz gibi biz Atilla abiyle bir önceki program şimdiye kadarki getirilerini sormuştuk takipçilerimize. Ve işlerinden şu an belli bir portföy büyüklüğünün üstü olup en iyi getiri de sizdeydi. Hani paylaşılanlar arasında, bana gelenler arasında. Öncelikle kendinizi tanıtıp sonra da bu getirinin sebebini öğrenmek için başka sorular soracağım size.
Merhaba, öncelikle teşekkür ederim davetiniz için. Benim için de keyif burada olmak. Ben Giray Kömürcü, 1982 Gölcük Değirmendere doğumluyum. Uzun yıllar yani elektronik mühendisliği yaptım, hala da yapıyorum. İşte Sabancı Üniversitesi lisans, Boğaziçi doktoram var. Ama bunun yanında çok uzun yıllardır borsayla da ilgileniyorum. Hobi olarak başladı tabii ki, sonra iyice keyifle iş karışımı hani aslında yapmak istediğim bir şey gibi devam ediyor.
<laughs> İlk ne zaman başladınız hatırlıyor musunuz?
Ya açıkçası çok çok küçüktüm, onu hatırlıyorum. Tam buna ne sebep oldu bilmiyorum ama aklımda kalan ilk şey yani 1995 yılı falan gibiydi. Yani 13 yaşında falandım. Annemi zorla bankaya götürüp bankamatik kartı aldırmıştım ve bankamatik kartıyla işte Değirmendere Meydan'da bir tane ATM vardı, İş Bankası ATM'si. Oradan lot altı işlem yapıyordu ama tabii ki çok komik paralarla yani hani <laughs> sadece hani eğlenmek için eve gelip böyle Teletext'ten falan takip ettiğim hatırlıyorum ama tabii ki kısa süreli, yazın belki hani 3-5 işlem, sonra kışın yok.
Hı hı.
Hani o zaman belki hatırlarsınız gazetelerin böyle 5. 6. sayfaları tamamen borsa olurdu. İnternette olmadığı için hani ufak ufak yazılar olurdu. Verileri oradan takip ederdik. Teletext'ten takip ederdik. Bir ilk anılarım orada başlıyor. Daha öncesinde sadece ilkokulda bizim okul müdürümüz kantinin hisselerini satışa çıkarırdı. İlkokul 4 ve 5. sınıf öğrencileri işte en çok 10 bin liraya kadardı hisse alıp alabilirdi yani. Bayağı hisseleri de böyle kağıda şık bir şekilde basar bize verirdi. İşte yıl sonu kar payı, mezun olurken de hisseyi geri alıp ana parayı da verirdi. Ondan çok keyif aldığımı hatırlıyorum. Belki o biraz borsaya ilgi duymamı da tetiklemiş olabilir. Gerçekten hani keyifli <laughs> keyifli zaman.
Çok ilginç bir hikayemiş. Kantinde.
İşte sonra yani böyle hafızamda kalan ne bileyim mesela Turkcell halka arza katılışım var. Ara ara bu şekilde devam etti. Biraz baktım, biraz şey ama yani 2014'e kadar falan yaklaşık olarak böyle rastsal çok ufak meblağlarla devam etti. Hani ne kazandıran ne kaybettiren. Yani ilk başlangıcım böyle diyebilirim.
Benim şu ana kadar herhalde tanıdığım en erken başlayan insan sizsiniz.
<laughs> Doğru.
<laughs> Erken yaşta. Duyduğumda Warren Buffett herhalde bunun <laughs> bu kadar erken başlayan.
Estağfurullah.
O yüzden programda neden sizin olduğunuz belli oldu açıkçası. <laughs> Peki şunu sorabilir miyim? Yatırım tarzı olarak değer yatırımı mı, teknik analiz mi? Hangisini kullanıyorsunuz?
Ben açıkçası ağırlıklı temel analiz kullanıyorum ama bugüne kadar hemen her konuda da çalıştım yani.
Hı hı.
Buna algoritmik trading de dahil, ne bileyim bilgisayara robot bağlayıp işlem yaptırma da dahil, teknik analiz, temel analiz hepsi dahil. Yani bu da aslında patikamda yaklaşık şu şekilde oldu. 2014'e kadar böyle daha ziyade işte teknik bakma şeklindeydim.
Hı hı.
2014'te işte doktoram bitti. Biraz da eşimin teşviğiyle Twitter'a girdim ve orada aslında biraz temettü yatırımcılığı ile tanıştım. Sonrasında Yaşar Erdinç'i tanıdım, rahmetli Yaşar Erdinç'i. Onun videolarını izledim. O bir dönem böyle zannediyorum 2015 civarlarıydı. Her hafta bülten yayınlardı. Pazar akşamları onun bülteni gelirdi. Onu okumadan hiç yatmazdım ve bir hani ders formatında ilerliyordu. Bir noktada da bir yarışma düzenledi. İşte Parsan hissesini analiz edin. Hani birini hani seçeceğiz ve ona eğitimlerimi hediye edeceğim şeklinde. Orada ben yani beni uygun gördü ve onun eğitimlerine katıldım. İşte teknik analiz stratejileri ve temel analiz stratejileri. İşte bir gün teknik analiz, bir günde temel analiz anlatıyordum. Orada hani ciddi hani bilgi kazandım ve hayatıma giren en önemli kavram da backtesting oldu. O eğitimden yani ne kaldı derseniz en temelde backtesting'in önemi kaldım ve bunu her şeye uygulamaya çalıştım. Yani temel analiz, teknik analiz hiç fark etmeksizin. Yani o dönem hani portföyüm küçüktü, Matriks'im yoktu. MATLAB'da kod yazarak yapıyordum. Sonra Matrix geldi, Ideal geldi. İşte Excel tabii ki her zaman vardı. Ve hala da böyle Python'da falan hani uyguladığım sistemleri biraz hobi, biraz gerçek hani backtesting'ini yapmaya çalışırım. Ama en nihayetinde geldiğim, hani kendimi bulduğum yer hani orta vadeli aslında temel analize dayalı alım satım diyebilirim. Bu tabii ki hani teknik analizi dışlama olarak söylemiyorum. İlla ki hepimiz hani grafiğe bakıyoruz. Hani orada indikatörlere falan çok bakmıyorum ama bir grafik aşinayla illaki hani kararlarımızda ya da kararlarımda teknik analizde rol oynuyor diyebilirim.
Ben grafiği daha çok düşüş zamanlarında şöyle bakıyorum. Çok düşmüşsek hani o da biri paylaşmış mı diye bakıyorum böyle. Twitter'dan falan böyle. Acaba şu teknikçiler ne diyor şu an? Nereden döneceğiz falan diye. Peki bilanço odaklı mı gidiyorsunuz yoksa uzun vadeli tamamen biriktirme şey mi yoksa 2-3 çeyrek göreyim ona göre hareket edeyim mi?
Yani bilanço tabii ki hani olmazsa olmaz. Ben her bilanço dönemi bütün bilançoları en az bir defa açarım. Bazılarını hemen kapatırım. E, işte böyle 20-30 tanesi O bilanço dönemi boyunca en azından ekranında olur. Ama yani bilançoyla da aslında bitmiyor biliyorsunuz. Yani geleceği tahmin etmeye aslında iş gidiyor. Bilançolara bakıyoruz ama piyasanın ruhunu okuyup hangi sektörler ön planda olacak, hangi şirketler ön planda olacak. Yani gelecek bilançoları aslında tahmin etmeye, bu tabii ki veri takibini işin içine sokuyor. Bu zaten ciddi emek isteyen bir süreç. Verileri sürekli güncel tutmaya ve takip etmeye ve kararlarımda kullanmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca rasyonel hareket edebilmek için. Ama hani orta vadeli işlem yapıyorum. Bir pozisyondan hani çıkmam için ya hani ederine yaklaşması lazım ya temelin bozulması lazım gibi kriterlerim var. Ya da tabii ki alternatif daha iyi bir getiri imkanı görürsem çıkmayı tercih ederim. Yani çok katı kurallarım yok ama temel aldığım yaklaşım bu şekilde.
Peki hani ilk temettü yatırımına ilgi duydum demiştiniz. Şu an o bakış açısından anladığım kadarıyla yani temettü sizin için şart değil, biriktirmektense dönem dönem oyunun içinde kalıp hisselerde rotasyon yapıyorsunuz.
Aynen, evet. Yani ben hani alıp işler giderse, iyi giderse hani yıl ve üzeri taşıdığım hisselerde oluyor. Hani bir bilanço dönemi gerekirse daha kısa çıktığım hisselerde oluyor. Artık hani temettüye hani bir hani artı olarak bakıyorum ama onu hani hissenin düşüşlerinde bir hani yastık görevi göreceği için bakıyorum. Yoksa temettüyü elime alayım vesaire gibi bir yaklaşımım yok şu aşamada.
Peki 2024'te hani bu geçtiğimiz senede, artık bitmek üzere olan senede nasıl bir ağırlıklandırma yaptınız portföyünüzde? Bu arada getirinizi de paylaşalım. Biz onu söylemeyi unuttuk en başta. Hani şu an değişmiştir de muhtemelen, isterseniz mesela attığınız tarihten beri çok iyi gitti borsa. Daha da yükselmiştir diye tahmin ediyorum.
Evet. Bu sene hani yılbaşından bu yana yaklaşık TL bazlı %70 gibi bir getiri var. Yani elbette dolar bazlı falan bakınca hani bu hani en azından benim için gayet hani tatmin edici. Özellikle yurt dışında yaşadığımda göz önüne alınırsa hani satın alma gücümü etkileyen dolar bazlı portföy ama hani Türkiye'de bile olsam yine de herhalde enflasyonu yani az çok hani yenmiş hissederdim diye düşünüyorum. 2024'te Aralık 2023 biraz sıkıntılı bir zamandı. Böyle borsanın 7200'leri falan gördüğü. O dönem hani yüksek oranda bir defa hisseye, yani ben hep %100 üzeri bir defa hisse taşıyorum. Yani kaldıraçlı diyeyim hani VİOP vasıtasıyla ama yani %120, %130 falan hani üzeri değil yani hani işi kumara götürmeden her zaman yani tüm büyük düşüşlerde hani teminat tamamlama çağrısına gerek kalmayacak boyutlarda olmak üzere. Ama Aralık 2023'teki o dipte de yine yüksek oranda bir defa hisseyle başlamıştım.
Özellikle Ocak ayındaki yükseliş zaten bize bir moral oldu ya da hani ciddi bir katalizör oldu bugünleri görmemizde.
Hı
Bu yılın teması temelde hani sanayiden kaçış bana göre. İkinci temada ya da buna eşlik eden temada enflasyon muhasebesiydi. Ben hani risk algısı çok yüksek bir yatırımcı değilim. Yani kaldıraç işlem yapmamama rağmen hep dağınık portföy tutmayı severim. Yani 15-25 arası hisse her zaman vardır portföyümde. Yani burada sanayiden kaçış derken de sanayi sıfıra indirmekten bahsetmiyorum. Yani atıyorum 80 değil %20-30 taşımak gibi düşünebilirsiniz. Yine senenin başında bir hani bankacılık rallisi vardı. Biraz oradan faydalandık. Onun dışında da sanayi dışı işte GYO, perakende, gıda, içecek, sigorta ve telekom ağırlıklı gittim. Tabii ki böyle arada yan tahta taşıdığım da oldu.
hı.
Hani yan tahtalardan ciddi zarar <laughs> yazdığımız da oldu. Yani bu işin doğasında bu var ama hani çok şükür geçmiş senelere kıyasla ağırlığım hep likit, hani BIST 30, BIST 50 tarafındaydı ve bunun faydasını gördüm diyebilirim. Ya tabii bunun yanında yani beklentilerimizi karşılamayan çok hani pozisyonlar da oldu en nihayetinde.
Evet.
Hani ne bileyim Alarko olsun, şu olsun, bu olsun, hani ciddi hani hayal kırıklığı yaratan pozisyonlarımız da oldu ama dediğim gibi yaygın portföy taşıyınca bir iki pozisyonun değil düşmesi, tahtaları kapansa hani çok zarar verecek boyutta olmuyor. Dolayısıyla hani moralimi de bozmuyor diyebilirim.
Alarko'yla Emlak Konut bu senenin en büyük şeyleri olmuştu 2024'ün başı itibariyle.
Doğru.
Camiayı derinden sarsmıştı hisse yatırımcılarını. Ama Emlak Konut şey yaptı. Sanki bir özür diledi bu son bir ay içerisinde.
Evet, Emlak Konut gönlümüzü aldı. Hala <laughs> devam ediyor.
Alarko'dan da bakalım, bekliyoruz performansı diyelim.
Ben artık yeni giriş için bekliyorum orada.
Bende de şu an Alarko yok ama o dönem bende ikisi de vardı ve üst üste hani ne oluyor olmuştum, ilk <laughs> sağlam darbemi yemiştim borsadan. O bir de arda arda gelmişti.
Evet, evet. Emlak Konut'tan 5-6 defa bir şelale düşüşü gördük yani.
Çok, evet.
Neyse, bu da bir eğitim tadında.
Bu getirinin içinde sizde anladığım kadarıyla hiç şey yok. Faiz yok. Hani para piyasası fonlarından hiç faydalanmamışsınız gibi duruyor.
Sadece böyle Temmuz Ağustos gibi falan bir %10 %20 kadar PPF'e yer ayırmıştım.
Hı hı.
O kadar. Onun dışında tekrar 9500'ün altına geçtiğimizde önce %100, yani %80'den %100'e çıkmak, sonra da 9000 altında da yine klasik %120 civarı hisseye çıkarak geçirdim.
Hı hı.
Evet, yani PPF getirisi sadece bir ay falan benim borsa getirimin üzerinde oldu. Benim portföyümde en azından.
Hı hı.
Hocam 2024'te, yani 2024 gibi zor bir yılda böyle bir getiri sağlamış birini görünce aklımıza tabii ki de 2025 yılında <laughs> ne öngördüğünüzü sormak geliyor. Sizce nasıl bir yıla giriyoruz 2025 için? Sizin favori sektörleriniz, favori temanız nelerdir?
Yani şimdi enflasyon teması malum. Yani yine biz enflasyon rakamlarını takip etmeye, tahmin etmeye devam edeceğiz. Ama buna işte enflasyon düşecek, faizler düşecek, piyasa işte coşacak diye bakmamak lazım. Yani biraz temkinli iyimserlik tarafındayım diyebilirim. Yani asıl beklentiler her şey yoluna giderse 2026'ya yoğunlaşacak bence. Ama bunun fiyatlaması tabii ki ne zaman olur bilmek mümkün değil yani. Hani hızlı olur, sonra yatay da gidebilir.
Tabii.
Hiç olmayabilir bu sene ya da yani yılın ikinci yarısı olabilir. Ona ben hani çok zamanlama yapamadığım gibi yapma taraftarı da değilim. Yani biraz sevgili dostum Yaşar Yıldırım'ın dediği gibi hani burada kazanmak için burada masada kalmak lazım. Biraz aynen o kafada devam ediyorum. Dolayısıyla biz hani piyasada olmaya her zaman büyük oranda hisse taşımaya devam edeceğiz. Ne olabilir? Bir defa sanayi teması hala bence geri planda. Ama bunun yanında hani yakından işte PMI'ları, kapasite kullanım oranlarını, işte ihracat verilerini takip edip doğru zaman ve sektörde sanayi payını arttırmayı hedefleyeceğiz. Sonuçta hani borsa sürekli düşemeyeceği gibi herhangi bir sektörde sürekli düşemez. Yani bu işin doğasına aykırı. Yani yakın zamanlı olur, uzak zamanlı olur bilmiyorum ama bence düşük başlayan sanayi oranımız yılın ilerleyen dönemlerinde artacak ve daha yukarıdan kapatacağız diye düşünüyorum. Yani bu hani seçici olmalıyız lafı çok klişe haline geldi ama yani zaten elbette seçici olacağız. En güçlü yanımız zaten bu. Çünkü hani ciddi manada büyümeyen bir ekonomide borsadan da sadece alıp tutarak ciddi gelir elde etmek bence zor. Biraz piyasanın ruhunu okuyup hani gidiş yönünü takip etmeye çalışarak doğru hisselerde yer almaya çalışacağız. Yani doğru hisseleri seçmekte yani sadece zarardakileri bile elesek zaten ciddi bir kısmı <laughs> elenmiş oluyor. Hani ilk oradan başlanabilir.
Hı hı.
Bunun yanına işte biraz sektörü, biraz ekonomik gündemin getirdiği fayda zararı hesaba katarak bence güzel portföy oluşturulabilir diye düşünüyorum. Kısacası yine GYO biraz daha ön planda olur. Şu enflasyon muhasebesinin kalkıp kalkmayacağına bağlı olarak işte sigortacılık ve alternatif finansman modelleri biraz tekrar ön plana çıkabilir eğer enflasyon muhasebesi uygulaması kalkarsa onlar için.
Hı hı.
Yine belki bir noktada piyasanın iyi gittiği dönemlerde yine bankalar belki ön planda olabilir ama hani şu an çok aşırı cazip bulmuyorum. Temel bakışım dediğim gibi yani aslında sanayiden biraz uzak durup fırsat kollamak şeklinde diyebilirim.
Hı hı. Şeyin etkisi devam eder mi peki? Enflasyonun etkisi hani Enflasyonun yaradığı şirketler, perakende sektörü olsun. O konuda bakış açınız nedir? Hizmetler.
Ya açıkçası yani enflasyon muhasebesi kaynaklı perakende de çok ciddi fayda bekleniyordu ama benim beklediğim oranda da bir fayda hani görmedik aslında.
Hı hı.
Enflasyon gerilemeye devam ettikçe enflasyon muhasebesinden gelen etki de azalacak diye umuyorum. Yani enflasyonun yaradığı şirketler yaramaya devam eder mutlaka. Bu biraz daha ama benim bakış açımdan talep esnekliği düşük olanlar üzerine kurulu.
Hı
Evet, gıda perakende iyi olur diye düşünüyorum. Burada işte alım gücü düşmeye devam edecek mi? İşte havacılık bundan nasıl etkilenecek falan diye de bir yandan düşünüyorum mesela. Ama yine de şu aşamada gidilecek sektörler en başta da saydığım işte GYO, perakende, gıda, içecek, sigorta, telekom falan bunlardan çok dışına çıkmak için biraz daha niş hikayeler arıyorum.
hı. Yani bu senenin teması ağırlıklı olarak devam edecek gibi gözüküyor.
En azından ilk yarı bu şekilde gider diye düşünüyorum. Ne zaman ki biraz faizler normalleşir ve hiç değilse 6 ay sonraki bilançolar sanayilerde iyileşmeye başlayacak hissi oluşur. Yani o zaman biraz daha öne çıkarlar diye düşünüyorum.
Faizler için ne bekliyorsunuz? Şu an Aralık ayında sizce dün enflasyon verisi geldi. Beklenenden biraz yüksek geldi ama piyasa bunu olumlu karşıladı biraz.
Ya ben
O konuda görüşünüz nedir? Sizce faizler bu Aralık ayında inecek mi yoksa 2025 Ocak ayına kalacak mı?
Ya benim bu konuda tahminlerim de hani etrafta okuduklarımdan ibaret aslında.
Tabii.
Ama ya bence de az da olsa inmesini hani bekliyorum. Yani artık 150 mi olur, 200 mi olur, 250 mi olur kestirmek zor ama hani piyasanın bunu olumlu okuması bence zaten olumlu tarafta olmasından ve haberi bakıp geçmesinden kaynaklanıyor. Olumsuz tarafta olsak bunu gayet olumsuz da okuyup işte yüksek geldi ve piyasa düştü diye de konuşuyor olabilirdik.
Hı hı.
Şu an piyasanın bir momentumu var. Biraz daha gidesi var. Artık bu hani Noel Baba rallisi mi olur yoksa daha kısa kalır mı bilmiyorum ama biraz rakamlara yaklaşımı bence bu dataya yaklaşımı öyle oldu. Dolayısıyla yani belki faiz indirimi olsa da olmasa da realizasyonunu da görebiliriz.
Giray Hocam, ağzınıza sağlık. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Değinmek istediğiniz başka bir konu?
Şu an yok. Hani güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Dilerseniz ilerleyen günlerde bir program daha çekebiliriz. O zaman hem faiz kararı da açıklanmış olur. Böyle yılın sonuna doğru, yılın başına doğru yeni yılı tekrar değerlendireceğimiz bir sohbet daha yapabiliriz.
Güzel olur. Memnun olurum. Daha hani konuşacak çok şeyimiz var.
Hı hı.
E, mutlaka yine ben de sizle keyifle sohbet etmek isterim.
Tabii ki. Hı. Tamamdır o zaman. Çok teşekkür ediyorum şimdilik. İzleyen herkese de çok teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.